Yeni bir günden, yeni bir programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, MasterChef Türkiye iki bin yirmi dörtte dün akşam, e, eleme gecesi gerçekleşti. İki etaplı puanlı olan bu, e, yarışmada, e, bir kişi elenecekti ve elenen Kaan oldu. Gerçi hafta içinde de birçok sosyal medyada Kaan gidiyor diye, gitti diye haberler çıkmıştı. İçeriden haber uçurmuşlardı ve nihayetinde doğru çıktı. Şimdi burada hemen kısaca Kaan'ı konuşmak isterim. Kaan gerçekten, e, kendi de söyledi ayrılırken, e, ha, ben üzüldüm. Niye üzüldüm? Çünkü Kaan'dan önce orada gitmesi gereken bir Şirin var, Eda var, Erim var, e, Beyza var, Alper var. Ama seneye baktığımızda da, e, şimdi, e, önceden gidenlere baktığımızda gidenler de zaten çok zayıftı. Kalanlar da belli. Kaan bir iki hafta daha kalabilirdi ama Kaan başladığından beri gerçekten, e, herkese çok da samimi olmayacak şekilde, çok da gönül bağı kurmadan, e, yerinde, e, bir çizgisi vardı. Ama çok lay lay lom bir insandı. Çok hani gamsız derler ya, takmıyordu kafaya. E, çok da böyle hırs da yapmıyordu. Yarışmaysa yarışma. Zaten adamın, e, baktığımız zaman, e, otuz altı yaşına gelmiş bir insan, e, biliyorum. E, birçok ülkede çalışmış, bir doymuşluk var. Bir de çocuğu oldu. Onun bir hasreti vardı ama, e, çok lay lay lay, yani lay lay lom da her yerde öyleydi. Çok böyle, e, neşeli gibi gözüken, şarkılar söyleyen, makara, mizah olan bir insan. Tamam, hayata karşı böyle şeylerde, bu yarışmalarda stres olmaman lazım. Kendini çok fokuslamaman lazım. Sonrası çok üzücü olabiliyor ama her şeyin de fazlası zarar. Yani Kaan, e, tamam rahatlığı, e, herkese karşı mesafesi, yarışmayı çok böyle, e, kendinde abartmayıp stres yapmayan bir insan görünümündeydi. Ama ister istemez de biraz da konsantrasyon, biraz da odaklanmak, e, icap eder. Her ne kadar, e, yarışmanın son kullanma tarihi derler ya, son günü bir olan bir yarışma olduğu için çocuk bunun farkındaydı. E, ama, e, nitekim, e, dün akşam, e, evin yolunu tuttu. E, aslında onun içinde, e, her şerde bir hayır var gibi gözükür. Nedir? Evine gitti, eşine gitti, çocuğuna gitti. Aslında Onur, şey Onur diyorum, Kaan burada birçok şekilde de kendini, rüştünü ispat etti. Bir yerde de kendi de söyledi. Soslar konusunda şefler her zaman metiye düzmüştü. E, kendi, e, markası adı altında daha önce iş yeri açmış, batırmış bir insan ama korona zamanındaydı, onu öyle söylemişti. Kendi, e, el emeğiyle yaptığı soslar üzerinden bir marka çalışmasına gireceğini söyledi. Yolu da bahtı da açık olsun. Şimdi benim burada, e, <laughs> Videonun başlığında bir şey yazdım. Ne yazdım? Altı buçuk Mehmet. Yani daha öncelerden iki hafta önce falan Antalya'daki büyük bir şef, çok önemli bir şef gelmişti. Lakabı yedi Mehmet'ti. Ben de bu akşam e, Mehmet Yalçınkaya'ya bir lakap takıyorum. Altı buçuk Mehmet. Neden mi altı buçuk Mehmet? Hep en çok altı buçuk, altı civarı oy verdiği için ben onun ismini artık altı buçuk Mehmet diyorum. Ve şeflerin verdiği oylama gerçekten yine söylüyorum, şeflerin e, adalet anlayışına, şeflerin terazi anlayışına, şeflerin özgür iradesi olduğunu sanmıyorum. Prodüksiyonla şefler koordineli çalışıp bir e, yarışmacılar arasında bir e, kıyaslama, bir potansiyel yaratmaya çalışıyorlar ki sonlara daha heyecanlı olsun diye. Ve dün akşamki oylamaya geldiğimizde ben yine şeflerin birbirinden kopuk ve adaletli olduğunu sanmıyorum. Niye mi sanmıyorum? Şimdi şuna geliyorum. İlk önce e, ilk e, oylamaya geleceğim. İlk yarışmaya geleceğim. İlk yarışmada e, orada e, Düzce pirinci, çok farklı bir pirinç, güzel bir ürün, ürün çıktı. E, bu ürün çıktığında bu nedir? Bu yaratıcılık oyunu. Burada başından da söyler, sonunda da söyler. Yaratıcılık. Yani pirinci kullanacaksın ama öyle ama böyle bilinmeyen bir tabak. Kendin kurduğun, kendin dizayn ettiğin, hiç yapılmamış bir şey demektir yaratıcılık, yaratmak, sıfırdan var etmek. Peki burada e, oylamaya geldiğinde ne çıktı? Zaten e, bir kere Şirin'in e, yine e, garanti yoldan gitmeye çalıştığı safran Şirin. Her yer şeyde böyle sıkışma safranı kullanıyor. Daha önce safrandan dolayı Meti'yi almıştı. E, Ayşe'yi elediği zaman biliyorum yine risotto çıkmıştı. Safran, risotto bir şey çıkmıştır. Safranı iyi kullanmıştı ve geçmişti. O yanlış hatırlıyorsam lütfen düzeltin. Ve dün yine pirinçten risotto yapmış. Bu yaratıcılık değil. Zaten şeflere söyledi. Her pirinçten de risotto olmaz. Risotto bir markadır. Bir yemek, çok önemli bir pirincin çok önemli bir İtalyan yemeğidir. Ve içine yine safran koymuş yersen. E bu şeflerde geçmedi. Ama geçmedi şöyle bir şey. Şimdi orada e, Kaan'ı e, Kaan'ı artık çembere almışlardı. Şimdi risotto yapmış. Kaan orada katmanlı bir şey, içinde balık var. E, onun katmanı falan, pirinci biraz zayıf ama bir şey yapmış. Yaratıcılık. Ve bu insanla sadece risotto yapıp üstüne olmamış bir et, yanına, yanına gereksiz bir sos ve mandalina. Yani bu insanla o insan aynı puanı alması, ben dediğim gibi şeflerin adalet anlayışına e, tamamen e, karşıyım. Yanlış buluyorum. Bu benim fikrim. Sizler ne diyorsunuz merak ediyorum. Ardından Kerem tabağı getirdi. Kerem e, iki e, bir Fransız usulü bir e, sunum yaptı. İki ünlü pirinç burada burada farklı yapmış, tavuklu yapmış falan filan. Burada çelişkiye düşen, düşen bir şey var.
Hani bu kadar olmaz. Kendini ele veriyor şefler. Niye biliyor musunuz? Orada Mehmet Şef e, tadımı yaparken e, pilava geldi ve pilavın e, yapışık olduğunu, lapa gibi durduğunu söyledi. Bu e, lapa mı oldu, biraz fazla mı şey oldu falan deyince e, da bunun tekniği böyle mi deyince Kerem ne dedi? Onun tekniği öyledir şefim dedi. O pirinç, o pilav o şekilde yapılır dedi. Net söyledi bunu. Ama sonraki oylarda oylamaya geldiğinde Danilo ve Somer denen şef gitti oy verirken bunu kıstas aldı. Dedi ki işte pilavın lapı olmuş. Ulan pilavın tekniği o zaten. Sporcular hepsi spordan sonra hani karbonhidrat olarak e, şey alır. E, lapa pilav yer, üstü tavuklu. Tamam mı? E, abi Mehmet soruyor. Bu pilav niye böyle diyor. Kerem diyor ki onun tekniği öyle şefim diyor. Somer ve Danilo bunu e, şey, çocuk orada söylediği halde oylamada pilavın lapı olmuş diyor. Ya tekniği o, tekniği o. Yemediğiniz bir adam tekniği o diyor. Yani bu gerçekten hani orada şef mef ama şef yani gerçekten şefliklerinin çoğu yönlerini tartışırım. Kesinlikle tartışırım. Onun dışında günün diğer şeylerine e, geleceğim. Derken puan verdiler, puan verdiler. E, Kaan'la e, Şirin sona kaldı. Bak Şirin'in elenmesini istiyor. Kesinlikle. Zaten duruş, zaten bakış. Hani yani inan e, gerçek yani Şirin'in sosyal hayatı, kişiliğiyle ilgili benim bir sorunum yok. Ben yarışmacı olarak oraya bakıyorum. Keşke Şirin gitseydi. Sevinirdim. Onur gitti, üzüldüm. Ayrı bir şey. Ama şimdi orada ikinci oylamaya, ikinci yemek geldi. Düksel dana pirzola üzerinde bilmem şey. Oraya da geleceğim. Ayrı bir şey. Fark ettiniz mi? Danilo tezgahlara geldi. Hani hesaplı gözlerle paso Şirin'in etrafında geziyor. Benim dikkatimi çok çekti. Ve Danilo bir haksızlık yaptı bana göre. Orada dedi ki Şirin etini e, tavaya koymuştu. Ne dedi orada? Bak buraya yazmışım. Orada et var, haberin var değil mi dedi. Hani tavayı gösterdi. Orada et var, haberin var değil mi dedi. Şirin'i uyardı. Niye uyarıyorsun Danilo? Sana ne? Şirin tavaya eti koymuş. Et belki fazla sürecek, belki yanacak, belki ortayı da geçecek, daha çok pişmiş olacak. Sen niye kızı uyarıyorsun Danilo? Bu yarışma hata yapanın kaybettiği bir yarışma değil mi? Sen niye kızı uyarıyorsun? Orada et var, haberin var değil mi diyorsun? Sana ne? Ve burada Danilo hak yedi. Danilo paso kızın etrafında fır dönüyor. Belki kamerada, kayıtlarda vermediler. Belki görmediğimiz Danilo daha Şirin'e kaç tane tüyo verdi bilemiyoruz.
Bu adaletli değil. Her telden oynuyor o Danilo. Yani şeften hepsi oynuyor ama orada yakaladım. Gitti Şirin'in. Çünkü e, Mehmet Şef ne dedi? Eti e, mühürlemeyin. Eti e, dağılacaksınız. Şirin anlatırken ne dedi? Eti mühürledim dedi. Bak et, Şirin eti getirdi. Anlatırken ilk önce dedi eti mühürledim dedi. Mehmet ne dedi? Eti mühürlemeyeceksiniz. Baktığımız zaman etle eti peçeteye koyup etin suyu çıkmışsa almak için en çok uğraşan Şirin'di. Ve Şirin yanlış yaptı aslında. Ama daha da fazla yanlış yapacakken onu Danilo uyardı. Niye uyarıyorsun Danilo? Niye ikiyüzlülük yapıyorsun? Niye hak yiyorsun? Bırak, hatası hata. Hani Semih de olabilir, kimseye söyleme. Belki de orada o kızın e, belki de elenmesinin önüne geçti Danilo. Yine yanlış yapsa yine bir numarasını bulurlardı. Puanlamaya geldik. Aa, bu arada e, Semih gerçekten e, Allah'tan ilk oyunda iyi puan aldı. İkinci oyun takla oldu. Gerçekten e, timingini, e, o süreci iyi değerlendiremedi. Direkten döndü yani. Kerem, Kerem gerçekten şunu söyleyeyim bak. Diyorlar ki Keremcisin, Keremcisin. Ya açık olan bir gerçek var. Kerem'e ilk oyunda soruyorlar. Kerem, bak orada üç kişiye de sordular. Sıra Kerem'e geldi. Bir soruyu doğru bir şekilde cevaplamak budur. Yani ilk Semih'e soruyor, Şirin'e soruyor, Kaan'a soruyor. Sorduklarının cevabını alamıyor. Onlar herkes farklı şey söylüyor. Ama Kerem'e soruyor. Kerem diyor ki ilk etapta bunu yapmak istiyorum, şöyle olmak istiyorum. İkinci etaba böyle geçmek istiyorum, kendimi böyle bir planladım diyor. Net. Kendinden emin, ne yapmak istediğini, ne yapacağını çok iyi biliyor ve çok iyi de anlatıyor. Az, öz, net. Derken oylamaya geldik. İkinci oylama. Düksel dana, pirzola. Şimdi orada baktıklarında açık ve net olan bir şey vardı. Bakın e, Şirin'in eti dediler ki fazla pişmiş. Bak fazla piş, yani az orta değil dediler. Ya, ya kafam Allah, yani inanın anlamıyorum. Ya Somer, Mehmet, Somer ve Mehmet e, Kaan'ın etine ette bir sıkıntı yok dedi. Danilo ette sıkıntı var dedi. Abi sizin ağzınızın içi farklı mı? Birinizin ağzı içi Avustralya ağzı, birinizinki İtalyan ağzı, birinizinki Türk ağzı mı? Oylamada Mehmet Şef ete şu puan, üstteki ürünler bu puan, sos bu puan, zart puan, zurt puan dedi.
Siz nasıl olur da ayrı oy verebilirsiniz? He? Siz şef değil misiniz? Baktığınız ürünün tadı hepinize aynı gelmiyor mu? Ağzınızın içinde farklı bir filtre mi var? Hepiniz bakıyorsunuz. Aslında son oylama teker teker şeflerin değil. Son oylamayı üç şef ortak yapmalı. Ya Somer'le e, Mehmet diyor ki ette bir sorun yok diyor Kaan'a. Danilo ette sorun var diyor. Ha buyur buradan yak. Bilmem bir tanesi diyor ki üstünde şu vardı, içinde bu vardı. Normalde hepsi aynı hatayı görmesi lazım. Hepsine aynı tat gelmesi lazım. Ve hepsinin de aynı oyu vermesi lazım. Az oysa az oy, çok oysa çok oy. Ama biri altı veriyor, biri beş buçuk veriyor, biri altı buçuk veriyor. E, puanlama aynı zaten. Şirin'in etinde alenen belliydi. Etin içi fazla şeydi ve eksikleri vardı ve Şirin'in sosu çok Mehmet Şef'in sosuna hiç benzemiyordu. Çok açık, yani resmen yavru ağzı gibi pembemsi bir şey, şeydi sostu. Mehmet Şef'in sosu kahverengiye çalan bir sostu. Ha, diyorlar ki Onur'a şey Kaan'a senin sosunda sadece nar ekşisi geliyor. Bir yerden baktığında Şirin'in sosu da olmamıştı. Direkt nardı, belli oldu. Hani adam kayırmakta üzerlerine yok. Bunlar her şeyi kurmuşlar. Vallahi kurmuş. Allah'tan Kerem ve Semih aradan çıktı, kurtuldu. Ha, Kerem kendinden o kadar emin ki yaptı, itini dinlendirdi, o yaptı ve onun yaptığı şekilde o sisteme baktım. Kaan da hemen hemen öyle gitti. Hani e, gerçekten Kaan'a o kadar az oy verilecek bir durum yoktu. Ya Kaan dedi ben artık gitmek istiyorum ya da şefler bir yerlerden birilerini artık teker teker cımbızla alıyorlar. Bu açık olan belli yani. Gerçekten. Yani bakalım daha ne kadar kurtaracaksınız bu insanları. Gerçi önce gidenlere bakıyorum ama bir şey de diyemiyorum ya. Puanlama berbat, o berbat. Düksel dana pirzola. Ya ben zamanında gördüm. Ee, yedim mi? Yok ama dana e, pirzola yedim. Ha, ben yurdum insanı. O biraz beyaz yakalıların gittiği büyük elit A klas restoranlar için hani bir Nusret'te olabilir. Ama benim yurdum <laughs> insanı öyle dana pirzola alacak öyle. Onu koyacak, işte onu e, dağılacak. E, az orta pişirecek ve üstüne incik boncuk bir sürü bir de mısır patlağı koyacak.
Ya dana pirzola. Yaptım baba. Alt, arkalı üstü mühürlü tereyağlı falan veyahut da ne yapıyorsan dağılıyor musun, harlıyor musun? Üstüne de bir de et sos. Aa, yanında böyle güzel böyle bir garnitürü falan bir şey yersin. Ne abi üstüne elli tane şey koyuyorsun gazozdan ya. Bulduğunu koymuşsun. Bırak abi, eti yiyeceksin abi ya. Acayip bir şey. Yani yurdum insanına öyle dana pirzola versen, desen ki bunun üstüne bunu bunu koyacağım, bunu bunu koyacağım, seni döver vallahi. Ulan eti mındar ettin lan der. Ben et yemek istiyorum. Bana ne onun üstünden mantarından, fındığından, fıstığından. Et. Löp. Dana çok iyi ettir ama. Yani manyak bir şey. Bir de nasıl yiyorlar? Somer nasıl yiyor? Löp löp. Allah! Ulan var ya. Acun Ilıcalı var ya, helal olsun sana. Adamlara resmen ne yemek yediriyorsun. Geldik başa. Her zaman şu söyleniyor. Ee, Semih söylüyor. Potadan e, çıkarsam yeni haftaya çok daha farklı gireceğim. Ya Semih, bunu kaç haftadır söylüyorsun ya? Bunu genelde her yarışmacı söylüyor. Bu, bu hafta potadan çıkarsam hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çok farklı bir bilmem ne göreceksiniz. E, artık e, yarışmaya asılacağım. Eyvallahım yok deniliyor. Bir bakıyorsun hafta yine potada yine aynı şey. Semih bu hafta da aynı şeyi söyledi. İkinci tadımlar bittikten sonra oturduğumda gerçekten çok yoruldum. Ee, eve gidebilirim gibi cümleler kullanıyor. E, yarışmanın başında sana şefler sorduğunda Semih kardeş bu hafta burayı geçeceğim ve bundan sonra çok daha farklı olacak. Sen bunu kaç haftadır söylüyorsun Semih kardeş. İyi hoş çocuksun, temiz yürekli bir çocuksun ama söylemle eylem olmuyor Semih. Olmuyor. Kaan, son, Kaan da gerçi son haftalarda bayağı bir e, iletişim ve konuşma şeyine baktığımızda Kaan'da bir büyük düşüş vardı diye ben gördüm. Erim, hiç fark ettiniz mi? Ya da ben fark ettim. Erim, erimsiz geçemem. Söylemem lazım. Şimdi yukarıda soru soracaklar ya herkese, ben dün de söylemiştim önceki günde. Ee, böyle sırayla gelirken Erim'de normalde gözlük var. Sıra Erim'e geldiğinde hemen baba Erim kral gözlüğü çıkarıyor. Kılıfı da orada kılıfına koymuş. Bekliyor, sıra ona gelince konuşmalar başlıyor. Sıra ondan geçince hemen kılıfı açtı, gözlüğü alıp taktı. Kameralara oynuyor bizim e, köyün muhtarı. İyi çocuk. Ama e, bekliyorum. Gerçek eksilmeyi bekliyorum. Hani bu senenin yarışmacını en baştan beri söylüyoruz. Önceki senelere göre gerçekten mukayese edilmeyecek kadar zayıf yarışmacılar var. Şimdi sonlara kaldı. Hani diyorum ya bak bir e, Beyza, Eda, Şirin, Alper, Erim bunların gitmesi lazım diyorum. Ama önden gidenlere bakınca bunların kalması çok normal.
Önde gidenlere kim gitti? Muratcan gitti, Nigar gitti, o gitti, bu gitti. Ha, Ezgi bunlara göre biraz daha kalabilirdi. Ama gidenlere baktığımda, kalanlara gördüğümde diyorum ki çok normal. Ha, her zaman söylüyorum. Benim bu yarışmada, bu senenin yarışmasına baktığımda Kerem, Emre saygısızlık yapsa da, terbiyesizlik yapsa da Onur. Bu üçlü saçaya benim için bu senenin e, itibarını kurtarabilecek üç kişinin final oynayacağı bir noktadır. Ama açık olan bir şey var. Ben Kaan'ın son beşe önlük giyebilecek diye beklerken Kaan'ı aradan çıkardılar. Kızlardan biri önlük giyecek. Hele Eda, artık Eda'nın gitmesi lazım. Hiç hani bu hafta niye çıkardılar onu da anlamadım ama bekleyip göreceğiz. Bakalım bu akşam e, o tatlı üzerine böyle bir şeyler koyuyorlar, böyle karamelle çeviriyorlar. Zor bir e, ürün var. Bakalım kaptan kim olacak? Artık e, dananın kuyruğu kopma vakitleri geliyor. Sonlara yaklaştık. Bir iki hafta sonra artık e, toz toprak ortadan bir kalkmış olacak. Kim ata bindi, kim eşeğe bindi göreceğiz. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Yorumlarınız çok güzel. Hepinize saygı duyuyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.